Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere zorladıkça gelen başarısızlık üzerine konuşacağız. Öncesinde son videomuza gelen tepkileriniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar geldi, analizler geldi, beğeniler geldi. Çok fazla kişi de aramıza katılmış oldu. Ben de dedim ki Gamze, bu ivmeyi yakaladın, tam gaz devam et ve konuşulması gerekenleri de konuşmaya devam et. O yüzden bugün sizinle birlikte konuyu zihninizde her nereye oturtursanız oturtun, zorlandıkça başarısızlığa, zorladıkça başarısızlığa giden durumlar üzerinde konuşacağız. Zorlandığımızı nasıl anlayabiliriz? Bunların fiziksel, zihinsel ve davranışsal durumlarına değineceğim. Sonrasında zorlandığımızı anlayabilmek için kendimize neler sormamız gerektiğine değineceğim. En sonda da son videoda beğenildiği gibi bugün de örneklerle konuyu sonlandıracağım. Ama öncelikle beslenme ve motivasyon koçluğu yapıyorum biliyorsunuz ki. Birçok takipçimiz beni motivasyonla, beslenmeyle tanıyor. Aramıza yeni gelenlere de hoş geldin demeyi ihmal etmeyelim bu arada. Beslenme ve motivasyon koçluğu için siz de eğer benimle birlikte yolunuza başlamak ve motivasyonunuzu dinç tutmak isterseniz www.bebidigo.com'dan oradaki numarayla WhatsApp üzerinden iletişime geçip tüm bilgi ve hizmet hakkındaki durumlardan haberdar olabilirsiniz. Sizin isteklerinize, sizin hayatınızda var olan şeylere değinmeye çalışıyorum. Bugün de onlardan bir tanesi aslında. Çünkü zorlandığımız anda ya olayı bırakıyoruz ya da zorlayarak devam ederek bir noktaya kadar daha gitmesini sağlayıp en sonunda da olaydan pes edip, ümitsizliğe kapılıp nefret edip bırakmaya koyuluyoruz yine. Yani işin sonucunda zorlandığımız her durum mutlaka bırakmaya ve başarısızlığa doğru gidiyor. Zorlandıkça gelen başarısızlık. Neler söyleyebiliriz burası için? Bu zorlama bir duygu, durum, his, insan, maddiyat, başarı veya herhangi bir iş olabilir mi? Bence olabilir. Öncelikle uygulamaya çalıştığınız, hayatınıza koymaya çalıştığınız ve zihninizde daima planladığınız durumun sizi zorlayıp zorlamayacağı üzerinde düşünelim. Bu arada videonun burasına kadar geldiyseniz mutlaka buradan sonrası için bir kalem kağıt desteği almanızı tavsiye ederim. Çünkü söz uçar, yazı kalır ve inanın ki yazdıklarınızı dönüp tekrar okuduğunuzda daha planlanabilir olduğunu fark edeceksiniz. Şimdi fiziksel zorlanma belirtilerine gelelim. Yorgunlukla beraber gelen isteksizlik, uyku sorunları, ağrılar, acılar, baş ağrısı, bitkinlik ve en çok görülenlerden bir tanesi de deri ve cilt problemleri. Zihinsel zorlanma belirtileri nelerdir peki? Kaygılı kişilik, kararsızlık, belirsizlik, sinirlilik, gerginlik, sabırsızlık ve çok uçlarda yaşanılan üzgünlük ve dehşet mutsuzluk. <laughs> Bunu aslında yaşıyoruz ama Bunun altında yatan etmende zorlandığımız bir şeyler mi var acaba diye araştırmak veya düşünmek en son yaptığımız şeylerden bir tanesi oluyor. Genelde kendimize sen başarısızsın, sen kötüsün, sen bunu da yapamadın, bak planladığın gibi yine olmadı kavramlarını hatırlatmayı da ihmal etmiyoruz asla. Peki davranışlarımızdaki belirtiler neler? Biraz da bunları konuşalım. Sonra böyle akademik, teorik bilgiymiş gibi bahsettiğim yerlerin sonucunda sohbetimize devam edeceğiz. Bir şeyleri yapmaktan kaçınmak, gelişmek istememek, başarıya asla odaklanamamak, genel odaklanma problemleri ve büyük bir çoğunluğumuzun çekmiş olduğu motivasyon eksikliği. Peki bu saydığımız maddelerden birçoğunun bizlerde olduğunu fark ettik. Kendimize neleri sorabiliriz? Neden zorlanmış hissediyorum? Beni genel olarak neler tetikliyor? Neleri kontrol edemiyorum? Bu durumu yönetmek için neler yapabilirim? Bu dört soruyu kendimize sorduğumuzda zorlandığımızı düşündüğümüz herhangi bir konuda sonuçlara ulaştığımızı ve oraları düzeltmemiz gerektiği kanısına varıyoruz. Ama şöyle bir durum söz konusu. Bu soruları cevaplarken olabildiğince genel olarak tüm soruları aslında kendimize sorarken objektif olmamız gerektiğini vurgulayacağım. Çünkü objektif olmazsanız sadece kendimizi kandırmış oluyoruz burada. Yani niye kilo veremiyorum? Aslında her şeyi çok iyi yapıyorum ya. Biliyor musun? Su içsem yarıyor. Hayır, yaramıyor yani. Öyle bir şey yok. Gidiyorsun geceleri atıştırıyorsun. Gizli gizli paketli ürün tüketiyorsun. Ya da işte efendime söyleyeyim kendi kendine bir şeyler yaptığını düşünüyorsun ama aslında doğru yoldan gitmiyorsun. Sana uygun yoldan gitmiyorsun. Yani bunların her biri aslında bir size uygun olmayan ve sizi zorlayan durum belirtileri. Ama bunları çözmek için bu belirtiler de sizde varsa saydığımız o 3 ana başlıktaki soruları sorarak öncelikle bunları analiz ediyoruz. Şimdi daha demin değindim ama tekrar değinip konuyu oradan dallandırmaya devam edeceğim. Bu sorular sonucunda mutlaka zihninizde beliren bazı cevaplar vardır ama bunlara en belirgin cevap olabilecek şeylerden bir tanesi de kendimize uygun olmayan durum, hedefler hakkında planlar yapmamız, hayaller kurmamız ve onları uygulamaya çalışmamız. Birçok takipçimiz beni kilo vermek başlığı adı altında tanıyor. Öyle bir geçmişim var, hikayem var ve ben de bunu süregelen şekilde devam ettirmeye çalıştım ve hala da devam ettiriyorum. Ama bu bahsettiğimiz zorlanma şu an siz büyük ihtimalle beni kilo vermek konusuyla ilgili takip ettiğiniz için onun üstünden düşünerek zihninizde canlandırıyorsunuz. Ama şu dipnotta geçmek istiyorum ki dediğim gibi videonun bir yerlerinde de söyledim. Zorlanma başlığı adı altında bu anlattıklarımı nereye koyarsanız orada yardımcı olacağını düşünüyorum sizlere. Ama tabii ki biz kilo vermek, kendini geliştirmek ve kendini beğenmek konuları üzerinden devam edelim. Kilo vermek istiyoruz ama zamanlaması, maddiyatı, sınırları, süresi, sıklığı, çeşidi, sürdürülebilirliği, en önemlisi de bu. Bize asla uygun olmayan diyetler tercih ediyoruz.
Şimdi bunları yaparsak şayet zorlanma olasılığınız çok yüksek. %50'nin üzerinde hatta bence. Çünkü bir duygu durum yaşadığımızda, hayatımızda bir zorluk yaşadığımızda, özellikle kilo vermek durumuyla ilgili hayatımızda ilk elediğimiz şey beslenme duvarları oluyor. Yani ilk yıktığımız, o balyozu elimize alıp ilk, ilk vurduğumuz yer kesinlikle beslenme duvarları oluyor. Sağlıklı beslenme oluyor. Ya onu çünkü istesem ne zaman gerçekleştirebilirim? Şu anda ona çok adapte olacak, onu çok yönlendirecek durumda değilim diyoruz. Ama bunu söylemenizin nedeni zaten kendinize uygun bir beslenme tercih etmemiş olmanız. Hayatınızın inişlerine çıkışlarına bir yerlerde nefes alabilerek devam edebileceğiniz bir diyet çeşidi, kilo verme çeşidi yerleştirmemiş olmanız. Yani su diyetleri, sıfır karbonhidrat, sıfır şeker, hiç tatlı yemiyorum, hiç tuzlu yemiyorum, hiç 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 hiç. Günde tek öğün bilmem ne, yani hiçliklere sığınan bir beslenmeyi. Tabii ki bir iki gün metabolizmayı şaşırtmak için bunları yapanlar var ama bunları bir komple yaşam tarzı haline getirmek açıkçası çok da doğru değil bence. Çünkü sürdürülebilir değil, sürdürülebilir. <laughs> Kelime bile ne kadar uzun. Şu kelime kadar bile uzun sürmez yani o diyet çeşitleriniz. Ve bu diyetleri, bu yolları, bu kilo verme hikayelerini neden seçip hayatımıza uygulamaya çalışıyoruz biliyor musunuz? O 30 kilo vermiş bu sayede. Ah, o 2 ayda bu defteri kapatmış. Bu böyle böyle yapmış. Bunları diye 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 siz de bir nevi o Ayşe, Fatma, Hayriye gibi olmaya çalışıyorsunuz. Hiçbir zaman burada net şunu şunu yiyeceksiniz, bunu bunu yiyeceksiniz gibi şey anlatmadım. Anlatmam da, anlatmayacağım da. Burada biz işin her zaman motivasyonel kısmına bakıyor olacağız. Çünkü burayı halledemediğinizde Kylie Jenner veya efendime söyleyeyim Michael Jackson diyeti yapın, hiçbir şekilde sonuç vermeyecek zaten. Şimdi sizlere kendimizi zorladıkça olumsuzluğa giden bazı örnekler vereceğim. Birincisi ağlayan bir çocuğu susturmaya çalışmak. İkincisi trafikte acele etmek. Üçüncüsü sabunu ıslak ellerle sıkı sıkı tutmaya çalışmak. Dördüncüsü hiç açmadığımız bir şişeyi ısrarcı bir şekilde aynı yöntemle açmaya çalışmak. Beşincisi elimize batan bir kıymığı çıkarmaya çalışmak. Altıncısı sınavda sorular test şeklinde olduğunda cevapları sallamak. Yedincisi en mükemmelini yapmaya çalışmak. Şimdi bunlar ne alaka diyeceksiniz ama bunlarla ilişkili bir şekilde hayatınızda zorlandığınız durumları nasıl da daha zorladığınızı ve kendinizi başarısızlığa götürdüğünüzü, yeri geldiğinde kaybetmenizi sağlayan, yeri geldiğinde canınızın acımasını sağlayan, yeri geldiğinde de başarısızlığı en derinine kadar hissetmenizi sağlayan durumlar olduğunu anlatmaya çalışacağım. Birincisi, ağlayan bir çocuğu susturmaya çalıştırdığınızda ne olur? Çocuk daha fazla hırçınlaşır. Ya susar ya da hırçınlaşır. İşte bu ne demek? Duygularınızı görmezden gelmeniz.
O hayatınıza koymaya çalıştığınız duygu durumla ilgili sürekli ısrarcı bir şekilde aynı eylemi yapmaya çalıştığınızda kendinizi görmezden geldiğinizde maalesef ki ya çok hırçınlaşıyorsunuz ve birçok şeye karşı duygularınız daha sert oluyor ya da kendinizi görmezden geliyorsunuz, devam edebilirim zannediyorsunuz. İkinci maddemiz neydi? Trafikte acele etmek. Trafikte acele ettiğimiz zaman ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Canımızı tehlikeye, malımızı tehlikeye atmış oluyoruz. Yani aslında gitmemiz gereken yol belli, ne kadar sürede gidebileceğimiz az çok belli, yolun durumu belli, yolda bulunan diğer insanlar belli ama biz ısrarla, inatçılıkla başımıza gelebilecekleri reddederek orada aceleci davranmaya çalışıyoruz. Sonucunda ne oluyor? Zarara uğrayan yine biz oluyoruz. Yani gitmeniz gereken yol belliyse, neler çekeceğiniz az çok belliyse orada lütfen çok aceleci olmayın diyorum. Üçüncü maddemiz ise ıslak elle sabunu sıkı sıkıya tutmaya çalışmak. Amacınız sadece sabunu tutmaya çalışmaksa, o sabunun elde olmasını istemekse ki her zaman olmayabilir. Sadece tutmanız yeterli olacaktır. Israrla böyle sıkmaya çalışmanız onun her seferinde kayıp ellerinizden aşağıya düşmesine vesile olacak. Ve siz her düştüğünde öfkelenecek, her eğilip onu tekrar elinize almaya çalıştığınızda umutlarınızı kaybediyor olacaksınız. O yüzden lütfen sabunu sadece elinizde bir şekilde tutmaya çalışın. Her şeyi avuçlarınızın içine, kontrolünüzün altına alabileceğinizi düşünmeyin. Almaya da çalışmayın. Hayat bu demek değil. Bana 10 gün 15 gün sonra ne yaşayacağınızı söyleyemiyorsanız o sabuna da o şekilde davranmamalısınız. Dördüncü maddemiz neydi? Daha önce açmamış olduğumuz bir şişeyi veya kavanozu ısrarla o şekilde açmaya çalışmak. Zorlayarak deniyoruz, o şekilde olmuyor. Israrla o şekilde açmaya çalışmak. Elinizi acıtabilir, kolunuzu ağrıtabilir, elinize bir yara açabilir. Bilen birisine ya da gücü yetebilecek herhangi birisine o kavanozu bazen bırakmak gerekir. Orada da belki bir uzmanla çalışmak istersiniz, belki bizimle çalışmak istersiniz, motivasyon koçluğu isterseniz www.bebidigo.com'dan oradaki numarayla WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Her zaman kavanozu açabilecek kişi ya da her zaman aynı güçte açabilecek kişi biz olamayabiliriz. Burası da önemli. Evet, 5. maddemiz neydi? Ele giren kıymığı çıkartmaya çalışmak. Evet, tabii ki de çıkartmaya çalışacağız. O şekilde onunla yaşayamayız. Ama belki de denediğimiz yöntemler yanlıştır. Kıymığı çıkartmaya çalışacağız, o zararı, o acıyı dindireceğiz diye belki de daha da derinlere itmiş olacağız o durumu. Yani bu ne demek? Daha önce denemiş olduğunuz size acı veren bir kilo verme deneyiminiz, tecrübeniz bulunabilir. Ama yine yanlış tekniklerle ve canınızı acıtacak noktalarla onu uygulamaya devam ederseniz sizi daha çok acıtacak ve belki de geri dönüşü olmayacak bir noktaya sürükleyebilir.
O yüzden ne yapıyoruz? Ya teknik değiştiriyoruz ya emin olduğumuz, gerçekten işe yarayacağını düşündüğümüz bir teknikle o kıymığı çıkartmaya çalışıyoruz. Ya da yine birilerinden yardım almaya çalışıyoruz. Ya da işin nasıl yapılması gerektiğini ya da neler olabileceğini, başımıza neler gelebileceğini planlayarak o eylemi yapmaya çalışıyoruz. Bir diğer maddemiz neydi? Altıncı maddemiz test olan bir sınavda cevapları sallamak. Bu ne demek biliyor musunuz? Hiç bilmediğiniz konular hakkında işte beslenmeyi kendi kendinize yönetmeye çalışmanız. Biz kilo vermek üzerinden konuşuyoruz biliyorsunuz ki. Yönetmeye çalışmanız, bunu şöyle yapayım, şunu böyle yapayım, aman bundan biraz fazla yesem ne olacak ki, aman öğün atlasam ne olacak ki, aman sağlıklı sağlıksız karbonhidrat ne fark eder, ben sadece ne kadar yediğime dikkat edeyim gibi gibi gibi. Onca madde sıralayabiliriz buraya. Ne yapıyoruz? Cevapları sallıyoruz. Sallayınca ne oluyor? Belki de bazı yanlışlar doğrularınızı götürüyor. O yüzden o doğruların bizlere başarı sunabilmesi için, daha güzel sonuçlar için bilmediğimiz yerleri boş bırakmalıyız, araştırmalıyız veya destek almalıyız. Yani ısrarla orayı kendimize uygun olacak, sırf bize faydası dokunacak diye farklı şeylerle sallamaya çalışmak, doldurmaya çalışmak da doğru değildir diyorum. Sonuncu maddemiz nedir? En mükemmeli yapmaya çalışmak ve benim tüm videolarımda gerçekten vurguladığım ve asla yapmamanızı istediğim şeylerden birisi bu. Çünkü en mükemmelini yapmaya çalışacağız diye bazen hiçbir şey yapmıyor olabiliyoruz. Yani bu ne demek? Kendimizi en iyisini, en mükemmelini, çevredekilere göre en iyi sıralamaya sahip olanını yapacağız derken hiçbir şey yapmamış olup başarısızlığa sürüklenmiş oluyoruz. Yani o istediğimiz şey hala isteklerde, hayallerde, defterlere yazılan, not kağıtlarına yazılan hedeflerde kalmış oluyor. Hiçbir şeyin başlangıçta en iyisini yapmak zorunda değilsiniz. Hayat bu demek değildir. Hayat istediklerinizi, hedeflerinizi, hayallerinizi elbet ki gerçekleştirilebilir seviyede tutarak bir şekilde yola koyulmak demektir. O yola koyulmadığınızda, en mükemmeli aradığınızda, en zorlayıcıyı uyguladığınızda, en kısıtlayıcı, en maddiyatı zor, en maneviyatı zor durumlara kendinizi soktuğunuzda, diğer insanlarla kendinizi kıstaslara bıraktığınızda maalesef ki o içinizdeki Gamze, Ayşe, Fatma, Ece, Merve, her kimse konuşacak. O içinizdeki küçük birey veya bir şeyler bekleyen birey konuşacak ve büyük ihtimalle konuşacağı şeyler de onu görmezden geldiğiniz için acı olacak. O yüzden size uygun olan yöntemlerle ve şekillerle hayatınıza devam etmeniz gerektiğini, zorlanmadığınızı, zorlanmamanız gerektiğini vurgulayarak videoyu bitirmek istiyorum. Kendinize çok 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 cici bakın, sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu dozda videoların daha fazla gelmesi için aşağı yorumlar kısmında sizleri bekliyorum. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.